Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Ferit'i affedecek mi? Haya Sunay'a güveniyor mu? Pelin'in yalanları ortaya çıkacak mı? Abidin bu bölüm Nazide'nin Kerim'in hakkında dediğini Ferit'e söyleyecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet bu bölüm Seyran ve Ferit birlikte olacak. Kaya Sunay'a güveniyor. Kerim'in yalanları ortaya çıktı. Abidin Perinin çocuğunun babası Ferit olduğunu öğrendi ve Ferit e söyledi.